Ya Rabbel Alemin, bu mübarek kardeşlerimle birlikte hafta sonları gelip Kur'an-ı Kerim okuyoruz. Kur'an-ı Kerim hürmetine bizleri affı mağfiret eyle. Amin. Razı olduğun kullar zümresine ilhak eyle. Amin. Ya Rabbi, Kur'an'ı mahşerde bizlere şefaatçi kıl. Amin. Kur'an'ın nuruyla bizleri nurlandır Ya Rabbi. Amin. Ya Rabbel Alemin, bu kardeşlerimi ve beni de bir ömür boyunca Kur'an ahkamı üzere yaşayabilmeyi nasip eyle. Amin. Ya Rabbel Alemin, bu kardeşlerimizi Kur'an'a hizmetkar kıl. Amin. Ya Rabbi, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnet-i seniyesini hayatımız boyunca yaşayabilmeyi, hayatımıza aktarabilmeyi nasip eyle. Amin. Hafızlığa başlayan kardeşlerimizin hafızlığını tamamlayabilmesini onlara da nasip eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbel Alemin, Ya İlahel Evvelin vel Ahirin, mahşerde, kabirde, sıratta Kur'an'ı bizlere şefaatçi kıl. Amin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi bizlere şefaatçi kıl ya Rabbel Alemin. Amin. Salih kullar ile birlikte haşrolabilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Amin. Bu kardeşlerimi ve beni de görünür görünmez kazalardan, belalardan, afetlerden, musibetlerden, insanların, cinlerin, şeytanların şerrinden, kabir azabından, cehennem azabından ve ahir zaman fitnelerinden muhafaza eyle. Amin. Bu kardeşlerimizin anne ve babalarından da razı ol ya Rabbi. Amin. Onları böyle güzelce terbiye eden anne ve babalarını da salihlerden eyle. Amin. Salih kullardan olmalarını, salih kullar olarak haşrolabilmelerini onlara da nasip eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbel Alemin, Kur'an'ı sadece bu küçük yaşlarda değil, büyüdüklerinde de, ilerleyen yaşlarında da, ömürleri müddetince de Kur'an'a saygılı olmayı, hürmetli olmayı, Kur'an'a hizmet etmeyi, Kur'an'a sahip çıkmalarını bu kardeşlerimize nasip eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.